Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ben eve kapı yapıyorum. Bahçe kapısı. Şimdi yaptığım hataları ve dikkat etmeniz gereken konuları sizinle paylaşacağım. Birinci olarak ben 4'e 4 demir kullandım. 4'e 4 kullandım, yani 40'a 40 profil kullandım. Siz olabildiğince ince profil kullanın. Çünkü gördüğünüz gibi ben bunu tek başıma kaldırırken zorlanıyorum, fıtık olacağım. Açıp kapatmanız da zor olur. Yani olabildiğince en ince, en küçük profilleri kullanın. Yani sonuç olarak tank geçmeyecek evin önünden. Sadece bir kapı olacak. Şimdi ben bunu küçük profille yapsaydım, faraza söylüyorum, 2000 liraya mal olacaktı bana. Fakat bu 6000 liraya geçti. Yani boşuna masraf, hem ağır, gerek yok. Yani sanki Adalet Sarayı kapısı gibi. Çok lüzumsuz bir şey oldu. Hem ağır oldu hem pahalı oldu bana. Normalde biliyorsunuz sadece çerçeve yapılır. Bir de ortaya destek atılır, bükülmesin, yamulmasın diye iskelet atılır. Geri kalan kısımları bahçe teliyle, çit teliyle kapatılır. Böyle kalın teller var ya bükülmeyen. Onunla kapatılır. Ben niye öyle yapmadım? Bizim köyde bulamadım. Bir kişiye sordum. Halbuki varmış. Siz en azından 4-5 kişiye sorun. Benim gibi böyle her yeri metal yapmak zorunda kalmayın. Hem cebinize zarar, hem ağır olur. Hem uğraşırsınız, gerek yok. İkinci dikkat etmeniz gereken konu bu rayın, yani kapının üstünde gideceği demirin, köşe bendin en az 4'lük 5'lik olması. Yani 4 milim, 5 milim olması. Şu an benim elimdeki 5'lik 5 milim yani. Bunun kalın olmasının sebebi de arkadaşlar, şimdi yerde olacak ya bu. Yerde olacağı için üstünden araba kamyon geçecek, ağır şeyler geçecek. Demir ince olursa zamanla araba geçe, kamyon geçer, geçe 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 bükülür demir. Bu demiri kalın almamızın sebebi bu, yani bükülmesin ileri vadede üstünden araba kamyon geçince bükülmesin diye. Bu kapının üstünden geçeceği rayı, demiri kalın alıyoruz, yani 4'lük 5'lik alıyoruz. Buna dikkat edin. Bunun haricinde şimdi ben bu demiri bu yere gömeceğim ya. Yere gömdükten sonra sadece toprak üstünde bırakmayacağım. Bunun altına beton atmam gerekiyor şu demirin. Neden? Tamam, şimdi demiri kalın aldık. Demiri bükülmeyecek. Fakat toprak yumuşak. Yani toprak ezilecek. Toprak ezildiği zaman da gene aynı şekilde demirin yamuk durmasına, kapının yamuk gitmesine, bazı yerlerde temassızlık falan olacak. Bu yüzden düz bir zemin yapıp bu demirin altına beton atmamız gerekiyor. Toprağın ezilmemesi için. Dediğim gibi 3'e 2 profiller oluyor. Yani 30'a 20 profiller oluyor. En küçük profillerden almaya çalışın. Hatta 20'ye 20 bulabiliyorsanız 2 santim 2 santim o profilleri alın. Benim gibi böyle hata yapmayın yani. Hem cebinizden olursunuz, hem uğraşırsınız, hem beliniz ağrır. Daha önceki videolardan da hatırlıyorsunuz zaten. Boşluk yer bırakmayın. Yani buraları metalle doldurun. Şu an benim yaptığım gibi. Onun haricinde boyayın, uzun vadede paslanmasın.